Oyuncu Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlere madenci oyununa kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü şöyle göstereyim ben size. Ben bütün upgrade'lerimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi ikinci bölge görevi de bitti. Sadece ikinci bölge için para biriktireceğiz.
Ben de para bekliyorum sadece.
Arkadaşlar Roblox'ta olur, başka oyunlarda olur. Çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Aa, mıknatıs aldım.
Önce ben gideceğim. Var mısın iddiasına?
Varım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel kasıyorum. Evet, oldu. Evet var ya, bir yeri patlatmış yine.
Bugün ikinci bölgeye geçer miyiz sence?
Geçeriz tabii lan.
Bence de.
Benim bir kandan az kaldı. Senin?
Benim de o kadar falan. 20K'dan daha fazla. Yani 1K falan.
Tam magnet aldığımda da çantam dolmaz ama ya.
Sat hemen git.
Evet şu an ikinci bölgeyi açabiliyorum ama kardeşimi bekleyeceğim.
Sen aç, sen aç.
O da birazdan gelir zaten.
Bu arada senin çanta kapasiten ne kadar?
2.12.
Bence çantanı upgrade etsen iyi olur.
Param var mı ki yükselteyim?
İkinci bölgeye geçtikten sonra yükselt bence.
Şunu açsana ya ikinci bölgeyi.
Yok. Aa, sınırsız çanta. Aa.
<gasps>
Ne oldu? Oha! Ne yapıyorsun lan?
Üstünde doğdu ya. İçinde doğdu yani.
İçime doğdu. İçine mi doğdu?
Gibi.
Üstüne çıkmak içine doğdu. Para biriktirdiysen ikinci haritaya geçelim.
Bir dakika su suya da bitsin de. Sınırsız su, güç geldi de ondan.
Tamam, çabuk ol o zaman.
Aman ya.
Hatta ikinci bölgede de yapardın da boş ver. Şimdi para biter falan. Şimdi biter ya. Aa, içeri alın beni.
Geliyorum.
Hani?
Deşe deşe geliyorum. Çantam da orada belki.
<laughs> Ya Allah'ım sen büyüksün ya Rabbil Alemin. Ya çocuk sen beni deli mi edeceksin? İkinci haritada satarsın, gel şuraya ya.
Tamam. <laughs>
Allah'ım.
Yayın var ya.
Ya Allah deşe deşe gibi.
Yo.
Ha.
Yanlış yere gittim.
Allah Ekber. Oha sınırsız çanta. Aç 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 aç. Koş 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 koş. İkinci haritadayız. Lan tamam tamam hadi ya. Sınırsız çanta bir işe yaramayacak hadi. Ya tamam anladık ya. Sınırsız çantam bitti senin yüzünden.
Bak ya burada değil.
Ya sus.
Ne de güzel olmuş. Ben de ikinci bölgeye geçtim.
Tamam. Hemen benim 5 elmas daha almam lazım.
Neden? Ne yapacaksın ki?
Aha.
Bize masayı.
Stage 2'ye geleceğim. Upgrade. Stage 2'ye. Geçtim. Ve bütün paramı dikenlere bir de bitiren ben.
Benim de param bitti.
Oy yalnız daha iyi kırıyorum ha.
<laughs> Bu da 690 açmak için iki katı.
Tamam.
Hayır, şimdi almamam gerekiyordu. Benim hemen hızımı upgrade etmem lazım ya. Aa, dinamit mi o? Vallahi dinamit, koş.
Ben alacağım. <laughs> Ben aldım.
Benimki diğer tarafta.
Belki de farklı farklı dinamit değil mi veriyor? Ben de seninki gözükmüyor da.
Evet. Herkese farklı veriyor da bir işe yaramadı ya, 2 saat geldim. Aha, sınırsız çanta.
Senin kapısından kaçtı ki?
3K, 3.7K falan işte.
Buradan vagondan göndermek parayı mı?
10 elmas istiyor.
Kendi serimizi götürüyoruz değil mi?
Hı hı.
Bir serimiz olsa verelim belki. Videonun sonunda kim daha iyi geliştiği yorumlara yazın arkadaşlar.
Tamam. Hem bunu da satıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Koş koş koş. Tamam. Evet arkadaşlar, video bu videodan da buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın.